Değerli dostlar, iyi günler. Kadim medeniyetlerin çok eski dönemlere ait temel kültür eserleri ola gelmiştir. Bizim milletimizin de çok eski dönemlere ait temel kültür eserleri mevcuttur. Değerli dostlar, eğer bir mahallede, ilçede, ülkede kanaat önderi olmak istiyor isek, toplumlara bilgi vermek, aydınlatıcı niteliklerimizi öne çıkararak toplumu müsbet anlamda yönlendirmek istiyorsak, bilelim ki o toplumun temel kültür eserlerini idrak etmemiz gerekiyor. Okuyarak, anlayarak hayatımıza uygulamamız gerekiyor. Bizim milletimizin de geçmiş yüzyıllarda oluşturduğu, yansıda gördüğünüz gibi çok önemli temel kültür eserleri mevcuttur. Bunlar İslami dönem ilk Türkçe eserler olarak geçmektedir. Bu eserlerin öncesinde de mesela geçmiş dönemlerde programlar yapmıştık. İlk olgunlaşmış edebiyat ve kültür eserimiz Orhun Anıtları var idi. Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk anıtları başta olmak üzere yüzlerce mezar taşları var idi. Hatta Rus arşivlerine, Çin arşivlerine girilse, karşılıklı ülkeler arasında yapılacak temaslarla, diplomatik temaslarla, kültür alışverişleriyle, kültür anlaşmalarıyla şu anda bilgi sahibi olmadığımız eski Türk tarihine, Türk kültürüne ait Çin arşivlerinde, Rus arşivlerinde eserlerimizin olduğu kanaatindeyim. Ama elimizde bulunan bilgilerle ilk olgunlaşmış eserimiz Orhun Anıtları idi. Sonraki zamanlarda Uygur Türklerine ait eserlerimiz var idi. Maniizm diniyle oluşturulmuş ırk biti gibi, sekiz yükmek gibi, altın yaruk gibi Maniizm dininin öğretileriyle ilgili yazılı eserlerimiz mevcut idi. Sözlü edebiyatımız zaten öteden beri capcanlı bir şekilde devam ediyor idi. Sonraki zamanlarda özellikle onuncu on birinci yüzyıldan sonra İslamiyet'i kabul etmemizle birlikte oluşturduğumuz temel kültür eserlerimiz de bunlar. Eğer biz aydın önder insanlar olmak istiyorsak Kutadgu Biliği, Divan-ı Lügat Türk'ü, Atefetül Hakayk'ı, Divan-ı Hikmet'i, Kitab-ı Dedem Korkut'u bilmek mecburiyetindeyiz diye düşünüyorum.
Peki bu eserlerin temel özellikleri neler? İşte bu dersimizde düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kutadgu Bilig hakkında, Divan Lügat Türk ve diğer temel kültür eserlerimiz hakkındaki düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli dostlar, Kutadgu Bilig, bilgi, kutlu bilgi, saadet olma bilgisi, devlet olma bilgisi olarak da günümüz Türkiye Türkçesine çevirebileceğimiz bir kavramdır ve bir kitaptır. Yazarı Yusuf Has Hacip, Doğu Türkistan'ın Balasagun şehrinde doğmuş, iyi bir eğitim aldıktan sonra yazdığı bu kitabını bin yetmişte Karahanlı hükümdarı Tapgaç Buğra Han'a sunmuştur. Bu bir gelenektir. Hükümdarlara sunmak, yazılan eserleri hükümdarlara sunmak. Aynı zamanda onların manevi hatta maddi desteklerini de alabilmek. Türk Edebiyatı'nda aruz ölçüsüyle yazılmış ilk eserdir. Kutadgu Bilig'de aruz ve hece karışıktır. Edebiyatımızın ilk mesnevisidir. altı bin altı yüz kırk beş beyitten oluşmuştur. Eserde ideal bir devlet yönetiminin nasıl olması gerektiği sembollerle anlatılmıştır. Bu yönüyle eser bir siyasetnamedir. Çok önemlidir bu yönüyle. Eserde aruzla yazılan beyitler dışında biraz önce ifade ettiğim gibi Türk şiirine özgü dörtlüklerde bulunmaktadır. Hakaniye Türkçesiyle yazılan eserde Arapça, Farsça kelimelerde kullanılmıştır. Eserde dört kişi konuşturulur. Sembolik şahsiyetlerdir. Bunlar Gündoğdu hükümdar, Vezir Aytoldu, vezirin oğlu Ögdülmüş ve dindar insan sembolünü sembolize eden, dindar insanları sembolize eden Odgurmuş. Bunlar neyi karşılıyor? Yansıda gördüğünüz gibi adaleti, mutluluğu, aklı ve akibeti karşılıyor. Kutadgu Bilig'den alınmış bir iki beyit. Bayat atı birle sözlük başladım. Türkiye Türkçesine karşılığı şöyle. Allah'ın adı ile söze başladım. Törütken, igitken, geçirken idim. Yaratan, yetiştiren ve göçüren Rabbim olan. Ti tiledi, törüttü bu bolmuş kamuk. İstedi ve bütün varlıkları yarattı. Bir ök bol tedi, boldu kolmuş kamuk. Bir kere ol dedi, bütün dilek, diledikleri oldu. <clears throat> Gelelim diğer önemli temel kültür eserimiz Divan Lügat Türk. Türk Dilleri Sözlüğü anlamına gelen bu eser bin yetmiş iki yetmiş dört yılları arasında Kaşgarlı Mahmut tarafından Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılmıştır.
Yeni bir dini öğreniyor Türkler. O dinin temsilcisi dili öğreniyorlar, Arapçayı. Bugün nasıl İngilizce, Fransızca gibi diller karşısında bizim aydınlarımız bir aşağılık kompleksine sahip ise o dönemde de aydınlar, Türk aydınları Arapçanın karşısında bir aşağılık kompleksine sahip. Kaşgarlı Mahmut bunu önlemek istiyor. Türkçe, Arapçadan daha zengin, daha işlevsel bir dildir anlamında bu lükatı, bu sözlüğü oluşturuyor. Türk dilinin ilk sözlüğü ve ilk dil bilgisi kitabıdır. Divan Lügat-ı Türk sadece bir sözlük değildir. Aynı zamanda bir dil bilgisi kitabıdır. Arapça olarak yazılan eserde yedi bin beş yüz Türkçe kelimenin açıklaması yapılmıştır. Türkçe kelimelerin anlamları verilmekle yetinilmemiş, kelimelerin türü, yapısı, cümledeki kullanımı da gösterilmiştir. Eserde o döneme ait Türk illeri haritası da bulunmaktadır. Yani dil bilgisi kitabı, sözlük, efendim aynı zamanda bir coğrafya kitabı. Birazdan o haritayı da sizlere göstereceğim. Eserde aynı kelimenin değişik Türk boylarındaki söylenişleri belirtilmiş, Türk boylarının yaşama biçimleri ve yaşadıkları coğrafya hakkında da bilgiler verilmiştir. Bir ansiklopedik kitap hüviyetindedir. Türkçe yazılmış şiir örnekleri, koşuklar, sagular, destan parçaları, atasözleri yani savlar ve deyimler bulunmaktadır. Sözlü dönem Türk Edebiyatı'na ait bilgilerin çoğunu biz bu eserde görmekteyiz. Mesela birazdan örneğini vereceğim. Alper Tunga destanı eğer Kutadgu Bilig'de olmasa idi, biz sözlü gelenekte belki yüzyıllar içerisinde unutacaktık. <coughs> Eser ansiklopedik bir nitelik taşır. Tarih, coğrafya, halk bilimi açısından temel bir kaynaktır. İşte bu harita. Türk toplumlarının yaşadığı coğrafyayı gösteren harita. Alper Tunga destanının ilk dörtlüğü. Alper Tunga öldü mü? Öldü mü? Issız acun kaldı mı? Ötlek öçin aldı mı? Emdi yürek yırtılır. Alper Tunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcün aldı mı? Şimdi yürek yırtılır. Emdi, imdi oldu. Daha sonra bir şey türemesiyle şimdi haline dönüştü. Günümüz Türkiye Türkçesinden çok da büyük farklılıklar ortaya koymamaktadır. Divan Lügat Türk'teki savlar, atasözleri de var demiştik. Bunlara örnek. Divan Lügat Türk'te. Apçı neçe altep bilse ayık anca yol bilir. Avcı ne kadar hile bilse ayı o kadar yol bilir. Aç ne yemez, tok ne temez. Aç olan ne yemez, tok olan ne söylemez. Agılda oğlak toksa arıkta otu öner. Ağılda oğlak doğsa dere boyunda otu biter. Arıkta biz bugün halk ağzında ark diyoruz.
Tarlaları sulayan ark diyoruz. O sulama yerlerine ark diyoruz. Bugün de bu kelime devam etmekte, ark kelimesi. Gelelim Edip Ahmet Yükneki, Yüknekli Edip Ahmet'in Atebetül Hakayık, Hakikatler Beşiği, Eşiği, e, gerçeklerin eşiği anlamına gelen bu eser on ikinci yüzyılın başlarında Edip Ahmet Yükneki tarafından Hakaniye Türkçesiyle yazılmıştır. Ayet ve hadislere dayanarak İslam ahlakını öğretmeye çalışan öğretici, didaktik bir eserdir. Yani İslam dinini ve o günkü tasavvufu insanlara öğretmek amacıyla yazılmış. Eserin giriş kısmı Allah'ın peygamberin dört halifenin övdüğü bölüm gazel biçimde kafiyelenmiş, kırk altı beyitten oluşmuş. Eserde asıl konuyu anlatan bölüm mani biçiminde kafiyelenmiş ve yüz bir dörtlükten meydana gelmiştir. <coughs> Eser dindar olmanın erdemlerinden, iyilikten, cömertlikten söz eden bir öğütler kitabıdır. Bakınız bir dörtlük aldım. Tekebbür kamuk dilde yirlür kılık, Türkiye Türkçesiyle kibir bütün dillerde yerilen bir huydur. Kılıklarda etgü kılık, kot kılık, huyların en iyisi alçak gönüllülüktür. Ol er kim uluksındı men men dedi, o ki ululuk tasladı ben ben dedi, anı ne halayık sever ne halık. Onu ne halk sever ne de Allah Halık. Divan Hikmet Ahmet Yesevi'nin önemli bir eseridir. on ikinci yüzyılda Türk tasavvuf edebiyatının ilk şairi sayılan Türkistanlı Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Dini tasavvuf konuları işleyen ve öğretici amaçlı bir kitaptır. Koşma nazım biçimiyle ve hece ölçüsüyle daha çok yedili on ikili kalıplarla yazılmıştır. Nazım birimi e, Türklerin nazım birimi, Türklerin milli nazım birimi dörtlükle yazılmıştır. Dörtlüklerin her biri hikmet, bilgece söylenmiş söz adını alır. Dörtlüklerde daha çok yarım uyak vardır. O da Türklerdeki milli e, uyak diyebiliriz. Divan şiirinde malumlarınız e, yarım uyak yerine daha çok tam uyak ve zengin uyak kullanılmıştır. Ama sazıyla sözlerini söylediği için, bağlama eşliğinde, kopuz eşliğinde söylediği için Türk şairleri, ozanları yarım uyakla yetinmişler, e, rediflerle yetinmişler. O şekilde ahengi sağlamışlar. Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır Divan Hikmet. Arapça, Farsça kelimelerde vardır ama azdır. Gazel mesnevi nazım biçimiyle yazılmış hikmetleri de vardır. Eserdeki şiirlerin tümü Ahmet Yesevi'ye ait değildir. Esere zaman içinde Yesevi tarikatına bağlı dervişlerin şiirleri de karışmıştır. Bunu başka şairlerde de görmekteyiz. Yunus Emre'nin kimi şiirlerinde başka Yunus ismindeki başka şairler tarafından sonraki yüzyıllarda hep karıştırılmıştır. Hangi Yunus Emre'ye aittir, Yunus'a aittir bir muammadır. Ama esas itibariyle felsefe ve ölçüler aynı. Eser başta Yunus Emre olmak üzere bütün birçok Türk tasavvufunda etkilemiştir. Türk tasavvuf şairinde etkilemiştir. Yani Hacı Bektaşi Veli'de, Hacı Bayram Veli'de, Yunus Emre'de pek çok Türk halk aşığını, şairini ve tasavvufçuyu da Ahmet Yesevi'nin Divan Hikmet şiirleri, hikmetleri etkilemiştir. Divan Hikmet'ten bir dörtlük. Aşıklı, aşıklışı uluş iştir bilsen bunu, yani aşıklık yüce bir duygudur, bunu iyi bilin. Mihnet birle sınar irmiş Mevlam seni. Tanrı sıkıntılı bir yaşam ile seni sınar. Rencü mihnet birle bolsan tüni küni. Eziyet ve sıkıntıyla dolu olsanız gece gündüz, Tanrı'dan, e, maşukundan köngül özge kılman dostlar. Tanrı'dan başkasına gönül vermeyin dostlar. Arkadaşlar tün, kün kelimeleri vesaire pek çok kelime günümüz Türkiye Türkçesinde de ses değişiklikleriyle kullanılmaktadır. Köngül yerine gönül gibi e, kullanılmakta. Kılman, kılmayın anlamında kullanılmaktadır. Ses değişiklikleriyle ortalama on yüzyıla yakındır. Aynı Türkçedir. Divan-ı Hikmet'ten e, bu sözler önemlidir. Divan-ı Hikmet'i bütünüyle okumakta büyük yarar vardır diye düşünüyoruz. Gelelim bir diğer eserimiz Dede Korkut Hikayeleri. Destandan halk hikayecilerine geçiş döneminin en önemli eseri. <clears throat> Olaylar daha çok onuncu, on birinci, on ikinci yüzyıllarda Kuzeydoğu Anadolu ve Azerbaycan'ın Azerbaycan'da yaşayan Müslüman Oğuz boylarının hayatlarını, diğer Türk boyları ve yabancı toplumlarla oluşan sosyal, siyasal ve ticari münasebetleri anlatır. Hikayeler on dördüncü veya on beşinci yüzyıllarda kimliği bilinmeyen bir sanatçı tarafından halk ağzından derlenerek yazıya geçirilmiştir. Belki geçirilmeseydi, belki Kitab-ı Dedem Korkut hakkında, hikayeler hakkında bilgi sahibi olamayacaktık diye düşünüyorum. Eser bir ön sözle on iki hikayeden oluşmaktadır. Oğuzların iç çekişmeleri ve Müslüman olmayan komşularıyla Rumlar ve Ermeniler ile yaptıkları mücadeleler anlatılmaktadır. Eserde şiir ve düz yazı iç içedir. Yani nazım ile nesir iç içedir. Dil oldukça yalın ve anlaşılırdır. Hikayelerde yer yer olağanüstü Varlık ve olaylara yer verilmiştir. Eserin yazma nüshaları özellikle Dresden ve Vatikan kütüphanelerinde bulunmaktadır. Hikayelerin yazarı belli değildir. Her hikayenin sonunda bilge bir kişi olan Dede Korkut yaptığı değerlendirme ve dua yer alır. Dede Korkut'un kimliği konusunda da kesin bilgiler mevcut değildir. Yani kimdir? Gerçekten böyle bir insan yaşamış mıdır? E, bilemiyoruz. Ama bizim Dedem Korkut özelliklerine sahip insanlarımız Irkıl Ata gibi, Yoluk e, Tigin gibi efendim pek çok bilge şahsiyetimiz, Akça Hoca gibi pek çok bilge şahsiyetimiz tarihimizde ve medeniyetimizde yaşamıştır. Ama Dedem Korkut adıyla bir kişi yaşadı mı bilemiyoruz. Sadece bu hikayelerden kendisinin yaşadığı konusunda varsayımlara varıyoruz. Olayların yaşandığı dönemin tarihini, kültürünü, toplum hayatını ve Türklerin dünya görüşünü yansıtması yönüyle Türk kültürünün temel kültür eserlerinden biridir. Dede Korkut hikayelerini ilk kez Kilisli Muallim Rıfat Bilge, Dresden yazmasının bir kopyasına dayanarak bin dokuz yüz on altı yılında yayınlanmıştır. Bizim esas ölçü aldığımız nüsha da bu Dresden nüshasıdır. on altı ayrı hikaye mevcuttur. E, Vatikan nüshasında altı hikaye mevcuttur. Son yıllarda Kafkasya coğrafyasında yeni bir kitabı Dedem Korkut bulunduğu konusunda bilgiler gelmiştir. Ama benim elime henüz ulaşmış değildir değerli arkadaşlarım. Biz temelde Dresden, Almanya Dresden Kütüphanesi'ndeki e, yazma nüshayı on iki hikayeden müteşekkil yazma nüshayı ölçü alıyoruz. Değerli arkadaşlar, Yusuf Has Hacib'in temsili e, görüntüleri söz konusu yansıda. Kaşgarlı Mahmud'un temsili görüntülerini görüyoruz. Kaşgarlı Mahmud'un türbesi Doğu Türkistan'da. Ahmet Yesevi'nin temsili görüntüleri. Bunlar temsili. Gerçekten bu özelliklerden miydi bilemiyoruz temsili olarak. Ee, Ahmet Yesevi türbesinin arka cephesi. Bir ara ziyarette bulunmuştuk. Kitabı Divan-ı Hikmet'ten iki sayfa söz konusu. Orijinal Divan-ı Hikmet'ten. Ve Ahmet Yesevi'nin mührü, Yesevi mührü diye geçiyor. Anadolu'da, sadece Türkistan'da değil, Anadolu'da ve Balkanlar'da hala etkisi e, devam eden önemli bir öğretidir Yesevi öğretisi. Bu da Secere-i Yesevi, Ahmet Yesevi'nin seceresini gösteren belge. E, kitabı Dedem Korkut'tan bir sayfa ve Dedem Korkut'un temsili görüntüsü.
Diğer temsili görüntüleri, kitap kapakları, Dede Korkut hikayeleri ile ilgili kitap kapakları, her biri önemli. on iki ayrı hikayeyi de aydınım diyen, ben e, ülkeme hizmet etmek istiyorum diyen her Türk aydınının mutlaka okuması gereken kitaplardan birisi kitabı Dedem Korkut ve on altı ayrı hikayede de ayrı ayrı kıssadan hisseler alınabilecek konumda. Deli Dumrul, Boğaçhan bunlardan ikisi. Dedem Korkut'un mezarının olduğu düşünülen yer Bayburt'ta. Yine Bayburt'ta Dedem Korkut'un mezarı olduğu düşünülen başka bir yer. Bamsı Beyrek mezarı, yani Dedem Korkut'ta sıkça geçen hikayelerden birisinin kahramanı ve bir Dede Korkut Hikayeleri kitabının ön kapağı. Değerli dostlar, bugün İslami dönem ilk temel kültür eserlerimizden Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atebetül Hakayık, Divan-ı Hikmet ve kitabı Dedem Korkut hakkında bilgilerimi sizlerle paylaştım. Bir başka programda buluşmak üzere hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarım.